Evet, iyi izleyin çocuklar. Buyurun memur bey. Bravo. Evet, ne yapıyoruz bir yangın durumunda? Eğer bütün çıkış yollarımız alevler yüzünden ya da dumandan kapalıysa sakin oluyoruz. İtfaiyeci abilerimizin talimatlarını harfiyen yerine getirip ancak ve ancak onlar atla dediğinde biraz önce atladığı gibi dikkatli bir şekilde bu şişme yatağın üzerine atlıyoruz. Anlaşılmayan bir şey var mı çocuğum? Peki, itfaiyeci abilerinizin atlayışını gördünüz. Şimdi sıra sizde. Bir gönüllü istiyorum.
Fettah atla öğretmenim. Ne? Hadi be Fettah, aramızda en güçlü sensin. Hadi Fettah hadi, sana bir şeycik olmaz. Sakın ha. Göster şu Haydar Hoca'yı hadi.
Kalk lan üstümden! Hocam! Kalk çabuk lan!
Şimdi Hamiyetciğim ben bir iki dakikalığına muhasebeye gidip geleceğim. Tamam mı? Sen hiçbir yere ayrılma.
İyi, iyi, tamam. Ama fazla oyalanma.
Oyalanmayayım değil mi? Beni özler misin yoksa? Ha?
Tövbeler olsun ya. Ya hemen cıvıma, hemen cıvıma oyala.
Ne oldu? Ha? Ben de böyle iki laf edeyim hemen sen de bozuluyorsun ya.
Şimdi elime düştün sen benim Maho.
Akşamleyin de İstanbul'un en güzel çay bahçesine götüreceğim seni. Böyle boğaz manzaralı.
Maho canım. Nasılsın ya? Ne haber ya, nasıl gidiyor?
İyilik sağlık.
Ya sen ne hayırsız çıktın ya. İnsan bir arar sorar yahu. Ee, beni kız arkadaşınla tanıştırmayacak mısın? Neyse, beni arkadaşlar bekler. Sonra görüşürüz. Ha, bu arada çok iyi adamdır. Ona göre kıymetini bil.
Ben iki dakikalığına bir muhasebeye gidip...
Kim bu e, Sarıcığım? Aa, yoksa eski sevgili falan mı?
Yok canım nerede?
Oo. Allah seni bildiği gibi yapsın ey Maho. Ben sana daha ne diyeyim artık yani.
Vallahi Hamiyet, vallahi sadece arkadaşlık. Yani o benim çok peşimde koştu, ben onunla hiç ilgilenmedim yani.
Allah Allah. Çekil, çekil önümden, elimden çekil.
Hamiyet yapma ne olur, Allah'ını seversen. Hamiyet bak, Hamiyet dinle beni gerçekten. Muhasebeye gideceğim.
Buyurun.
Şey, Ali Bey'e bakmıştım da.
Haber vereyim ben. Adınız neydi?
Suna. Ben çıkıyorum. Bir şey olursa... Rengin.
Merhaba Ali. Nasılsın?
İyiyim.
Ee, beni sormayacak mısın?
Soracağım. Ee, içeride konuşalım mı?
Madem ısrar ediyorsun.
Bülent'e söyler misin? Ben biraz gecikeceğim. Sen nasılsın?
Ne yalan söyleyeyim, bayağı zor zamanlar geçirdim. Ama sen yoktun ki ortalıklarda. Nereden bileceksin? Neyse. Geçmiş gitmiş zaman. Atlattım ben hepsini, iyiyim şimdi. Sadece seni görmek istedim, o yüzden geldim.
Öyle mi? Nereden esti peki?
Bizim aramız bayağı kötüydü. Ben çok kötüydüm, hatırlarsın. Ama hepsini geride bırakmak istiyorum. Her şeye sıfırdan başlamak istiyorum. Bunun için de hatalarımı telafi etmem gerekir.
Yani?
Yani seninle dost olmaya geldim.
Dost. Benimle dost olacaksın. Rengin. Onca yaşanan şeyden sonra arkadaş falan olamayız biz, saçmalama.
Denesek ne kaybederiz ki? Onca olan bitenden sonra senden sadece bir şey istiyorum. Çok mu?
Olmaz Rengin. Olacak tek şeyi söyleyeyim ben sana. Biz bir daha hayat boyu hiç görüşmeyelim.
Hiç mi?
Hiç.
Emin misin Ali?
Eminim.
Peki. Sen nasıl istersen. Seni görmek güzeldi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Gözü kör olmuş olan kızı sevmiş, yıllar geçmiş.